Sevgili izleyiciler, programın ikinci bölümünde ise Narin cinayetini konuşacağız. Birkaç soruya yanıt aramaya çalışacağız. Bir, neden kadın ve çocuk cinayetleri politiktir? İki, Narin cinayetine bütün yönleri aydınlatabilir mi? Ve tabii Narin cinayete birlikte neden Kürtlere karşı bir ırkçı söylem gündeme geliyor? Mesela bölge Kürtlerin gelenek ve görenekleri izah etmeye çalışan bir grup var. Ve tabii neden bu Hüda-PAR denen aparat 8 yaşındaki bir çocuğun öldürülmesini dış güçlere bağlıyor, öyle bir adres gösteriyor. Sevgili izleyiciler, şu anda ise gazeteci arkadaşımız Oktay Candemir bizimle birlikte. Oktay merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Cahit Mervan, teşekkür ederim.
Şimdi tabii günlerdir bu mesele tartışılıyor. Özellikle sokakta halk Narin cinayeti nasıl okuyor, ne konuşuyor? Diyelim ki Van'da, Diyarbakır'da, işte Kürdistan diğer şehirlerinde. İnsanlar nasıl bu meseleyi yorumluyor?
Evet, Van'da günlerdir adeta bir matem havasının olduğunu söyleyebilirim. Aslında Vanlılar ve Kürt coğrafyasında herkes Narin cinayetinin arkasında uzun süredir yürütülen sistematik bir politikanın olduğunu söylüyor. Herkes böyle düşünüyor. Yani kahvede, sokakta, her yerde Narin konuşuluyor. Herkes çok üzgün. Bunun dışında Van'daki demokratik kitle partileri, demokratik kitle örgütleri ve başta DEM Parti olmak üzere DEM Parti ve DBP'nin yaptığı yürüyüş ve etkinliklerle Narin'in katledilmesi protesto edildi. Van'da yapılan bir yürüyüşe de binlerce kişi katıldı. Narin için adalet, herkes adalet, herkes için adalet sloganı atıldı.
Evet. Peki Narin cinayetinde kim neyi karartmak istiyor? Burada az önce Sayın Eren Keskin'e de sordum. Yani diğer medyada basına bakıyorum. Çok fazla bilgi kirliliği var ortada. Yani böyle bir meseleyi manipüle etme de gündemde. Sen nasıl bakıyorsun? İzlediğin kadarıyla burada kim neyin üzerine örtmeye çalışıyor?
Evet, tabii öncelikle Tavşantepe köyüne bir bakmak gerekiyor. Tavşantepe köyü son seçimde, yerel seçimde AKP'nin 152 oyla birinci olduğu bir köy. AKP var ve Hüdapar'ın da orada oy aldığını ve orada ciddi manada örgütlendiğini söylemek mümkün. 90'lı yıllarda Tavşantepe köyüne baktığımızda siz de zaten bunu biliyorsunuz. Domuz bağı işkencesinin yapıldığı, insanların gömüldüğü köylerden biri maalesef Tavşantepe. Şimdi bu olay açığa
Evet, hatırlatayım, 32. gün programda rahmetli Mehmet Ali Birand'ın yaptığı programda o köyde Rıdvan Akar sanıyorum, evet, onun birlikte çalıştığı bir gazeteci o köye gidiyor ve o köyde yer altında insanların işkence yapıldığı yerleri gösteriyor.
evet,
Bu şu anda Twitter ve Facebook'ta çok dolaşma giren bir video, herkes izleyebilir.
evet,
Buyur, evet.
Evet, tabii bunlar birbiriyle tesadüf, bunlar tesadüf değil, birbirinden bağımsız olgular değil ve kesinlikle Narin cinayetine geldiğimiz nokta aslında son 30 yıllık sürecin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu köydekilerin AKP'li Ensarioğlu'yla olan ilişkileri, yakınlıkları ve köylülerin kendi aralarında oluşturdukları bir konsensus sonucu olarak Narin'in cenazesi 19 gün bulunamadı. Yani eğer sosyal medya ve kamuoyu baskısı olmasaydı belki de bugün geldiğimiz aşamaya gelemeyecektik. Çünkü Narin cinayeti de diğer olaylar gibi örtbas edilecekti. Yayın yasağı, Narin cinayetine yayın yasağı konulması da zaten bu örtbas etme ve karartma işinin bir parçasıydı.
İyi de yayın yasağı var ama Oktay, yayın yasağı var ama A Haber çarşaf çarşaf gözaltındaki ifadeleri, savcılıkta ifadeleri yayınlıyor.
Ama artık günümüzde
Bu nasıl oluyor?
zaten yayın yasakları yandaş medyayı kapsamıyor biliyorsunuz. Onlar istedikleri gibi haber yapabiliyorlar, istediklerini söyleyebiliyorlar. Çünkü yandaş medyanın zaten görevi farklı. Yandaş medyanın görevi olayı açığa çıkarmak değil, olayı karartmaktır, delilleri karartmaktır. O yüzden de ben onlara bu işin serbest olduğunu düşünüyorum. Ama yayın yasağı da
Yani burada bu bilgiler bilerek mi sızdırılıyor? Yani yandaş medyaya bir algı oluşturmaya çalışılıyor mu acaba?
tabii ki bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Zaten Narin olayına baktığımızda olayın başından beri bu iş bir aile içi mevzunun sonucuymuş gibi bir manipülasyon yaratıldı. Aile içinde işte iddia edildiği belirli ilişkilerin sonucunda Narin'in katledildiği şeklinde bence olayı daha lokal, daha domestik bir biçimde örtbas etmeye çalıştılar. Bu olayın aslında bir bütün olduğunu, bir toplumsal yara olduğunu, Türkiye'nin bir sorunu olduğu algısından uzaklaştırmaya çalıştılar. Bunu yaparken de hükümetin içeride ve dış kamuoyunda zor durumda kalmasını engellemek için yaratılan bir manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Şimdi kamuoyu baskısı oluştu ama asıl bence önemli olan bundan sonraki süreç. Yani bu cinayet bir iki kişiyle kapatılacak mı yoksa tüm detaylarıyla ortaya çıkacak mı? İşte burada ciddi bir kamuoyu baskısına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ve hepimize bundan sonra önemli görevler düşüyor.
Peki burada kamuoyu manipüle ediliyor mu? Yani kamuoyu baskısı oluştu ama şu an itibara baktığın zaman yani hem işte bazı Türk televizyonlarında, yani buna Kemalistlerin de televizyonları dahil bir manipülasyon söz konusu mu? Kamuoyunun bu tepkisini etkisiz kılma konusunda bir manipülasyon, bir algı operasyonu söz konusu mu?
Evet, ta ilk günden itibaren bu olayı dediğiniz gibi algı operasyonuyla manipüle etmeye çalıştılar ama istedikleri sonucu aldıklarını düşünmüyorum.
Evet.
Bunu başaramadılar.
Şimdi peki, evet. Şimdi yeterli bir kamuoyu var mı bu cinayetin tümden açığa çıkarılması, hiçbir şeyin karanlıkta kalmaması, bu ailenin ileri gelenlerin devletin derinlikleriyle olan ilişkileri açığa çıkabilir mi yani? Böyle bir umut var mı şu anda?
<clears throat> Narin konusunda
Evet. Oktay Candemir'in şeyinde bir şey var. Arkadaşlar tekrardan ararlarsa bir soru da soracağız. Çünkü tabii yani bir çocuk ilk kez Kürdistan'da öldürülmüyor. Dünyada da öldürülmüyor ama bu çok garip bir şekilde algı operasyonu manipüle edilmeye çalışıyor. Çünkü tutuklananlar, bu gözaltına alınanların bir kısmı iddia edildiği gibi Hudapar'la, Hizbullah'la çok yakın ilişkileri var. Tekrar Oktay Candemir bizimle birlikte. Son sorumu algıya alabildiniz mi? Yani
yok, duymadım. Bir daha sorabilirseniz.
şu, yani tamam ortaya çıkan bir kamuoyu baskısı var ama bu kamuoyu baskısı şu an itibariyle bu cinayetin bütün yönleri aydınlatılması, özellikle katil zanlısının ve de zanlılarının devletin derinlikleriyle olan ilişkilerinin aydınlatılması için yeterli midir? Yani bu baskı yeterli gelecek mi sizce yoksa?
Narin meselesinde son yıllarda görmediğim bir kamuoyu baskısı oluştu. Yani 20 yıldır ben bu bölgede gazetecilik yapıyorum. Ağrı'da da 2019'da Leyla vakası olmuştu hatırlarsanız. 4 aylık Leyla. O da 19 gün sonra maalesef cesedi bulunmuştu, katledilmişti. Narin konusunda ciddi bir kamuoyu baskısı oluştu ve eğer böyle devam ederse ben bu kamuoyu baskısının sonuç alacağını düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi bu az önce de konuştuk. Belki bir parça sen de bu konuda görüşlerini merak ediyorum. Şimdi bu meselede Hudapar, bu Hudapar denilen işte Ağlat'taki o fotoğrafı gördük zaten. Yani ne anlama geldiğini tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Geçmişte de bu Hudapar'ın aslında Hizbullah'ın devamı olduğunu biliyoruz. O Hizbullah'ın nasıl bir örgüt olduğu da belli. Aslında örgüt olmaktan çok Türk Özel Savaş Dairesi'nin Kürdistan'daki uzantısıydı.
Evet.
Birçok cinayete imza attılar, birçok insanın kanına girdiler. Şimdi böyle bir sivilleşme gibi bir hikaye yaratmak istiyorlar ama bu cinayetle birlikte hemen işte bu Siyonistlerin işidir, işte dış güçlerin işidir. Hatta dün onların şefi çıktı bir televizyonda dedi ki yurt dışındaki bir Siyonist bir internet sayfası diyor bu haberi yaydı. İşte bu ailenin Hudapar'la olan ilişkisini. Bugün aile adına yayınlanan bir tane metin var.
Evet.
Ailenin yazmadığını biliyoruz bu metnin. Çünkü metindeki cümleler, kelimeler sen de yakından biliyorsundur.
Evet, doğru. Ben okudum metni, evet. Aha.
Orada da dış güçlerden bahsediliyor. Neden bu telaş, bu ekipte, bu gruptaki bu telaş neden kaynaklanıyor sence?
Evet.
Tabii Hüdapar denilince kamuoyunun aklına ilk gelen şey domuz bağı işkencesiyle katledilen binlerce insan. Yani o dönem Hizbul Kontra dediğimiz olgu. Bu yapının geçmişte yaptıkları da ortada. Hüdapar sürekli bununla domuz bağıyla gündeme geldiği için bundan rahatsız oluyor. Aslında geçmişiyle yüzleşmek istemeyen, bu geçmişini tamamen silmek isteyen bir yapı var ortada. Ben aslında bu yüzden rahatsız olduklarını düşünüyorum. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bir açıklaması vardı. Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na katılmasıyla ilişkin şöyle demişti: onlarla stratejik bir ortaklığımız var. Zamanla bu ortaklığın nasıl yararlı bir şey olduğunu herkes görecek demişti Süleyman Soylu. Şimdi Soylu'nun buradan kastı Kürt demokratik hak mücadelesinin aparat olarak kullanılan Hüdapar ve Hizbullah'la tasfiyesi. Ve Tavşantepe köyünde Narin cinayetiyle beraber aynı zamanda Hüdapar'ın domuz bağı işkencesi yeniden gündeme gelince bundan rahatsız oldular ve telaşla onlar da olayı manipüle edip başka yere çekmeye çalıştılar. Az önce de söylediğim gibi Tavşantepe köyü AKP'nin birinci olduğu bir köy.
Normal AKP ve Hüdapar'ı topladığın zaman %73 oy almışlar ikisi.
Hüdapar orada
Çünkü ikisi kardeş partiler yani ikisi.
%73 civarında bir oyları var. Yani sağ ağırlıklı partilerin o daha fazla oy aldığı bir yer. 1990'lı yıllarda Hizbullah'ın kaçırdığı insanları domuz bağı işkencesiyle götürdüğü, işkence yaptığı bir köy. Meseleye buradan baktığımızda AKP ve Hüdapar'ın yarattığı zihniyetin sonucu olarak Narin katliamının ve cinayetinin ortaya çıktığını görüyoruz.
Yani acaba Narin cinayeti, Narin'in katledilmesi beklenmemiş bir olay mıydı? Yani Narin'in öldürülmesi o köyde bu ekibin kirli işlerinin açığa çıkması korkusu ve telaşı mı var?
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de o telaş olduğunu düşünüyorum. Zaten aslında birçok şey açığa çıktı ve domuz bağı işkencesi yeniden gündeme geldi ve AKP Hüdapar'ın bu kadar oy aldığı bir köyde daha önce ablası da biliyorsunuz merdivenden düşürüldüğü gerekçesiyle, ki bugün öğreniyoruz bunu, 10 yıl sonra öğreniyoruz. Bu ablasının, engelli ablasının da öldürüldüğünü görüyoruz ve daha birçok cinayetten söz ediyoruz. Ben Hüdapar'ın rahatsızlığının da bundan mütevellit olduğunu düşünüyorum.
Peki bu Hüdapar aparatının veya bu adamların söylediği işte bu aile adına yayınlanan bildiride dile getirilen bu dış güç hikayesi, işte bu Siyonistlerin oyunudur falan gibi Yahudi düşmanlığı aslında kapsayan bu hikaye.
Evet,
sokakta, evet. Sokakta, Diyarbakır'da, Ahmet'te, Kürdistan'ın Kürt illerinde bir karşılığı var mı? İnsanlar buna inanıyor mu?
Hayır, bir karşılığı kesinlikle yok.
Evet.
Yani ben günlerdir gözlemliyorum bu söylemlerin Kürt coğrafyasında, Kürt halkında herhangi bir karşılığı yok. Aksine bütün toplum bu cinayetin sebebinin ta başından beri o köyde örgütlenen yapılar, aparat yapılar ve paramiliter yapılar olduğunu düşünüyor, söylüyor.
Evet. Çok teşekkürler Oktay Candemir. Programa katılım görüşlerini bizimle paylaştın.
Ben teşekkür ettim. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümde özellikle Narin cinayetini konuştuk. Ortaya çıkan gerçek şu: 8 yaşında bir çocuk katledildi. Bu cinayet bütün yönlerle araştırılmalı. Bu katillerin devletin derinlikleriyle olan ilişkileri açığa çıkarılmalı. Çünkü görünen o ki katil zanlısı olarak gözaltına alınan ve şu anda savcılıkta ifadesi devam eden bu kişinin devletin derinlikleriyle çok yakın ilişkisi var. Jandarmayla, savcılıkla, AKP'yle, HÜDA-PAR'la ve hükümetle çok yakın ilişkisi var. Bu nedenle bu cinayet karartılmalı. Bu cinayet üzerinden bu köyde olup bitenler açığa çıkarılmalı. Çünkü burada az önce de Oktay da aktardı. 1990'lı yıllarda Hizbullah'ın burada gizli işkence odaları var. Bu daha önce Mehmet Ali Birand'ın yaptığı 32. gün programına yansımıştı ve zaten görüntüler de var. Bu nedenle bu cinayetin üstü hiçbir şekilde kapatılmamalı. Kamuoyu bu konuda sıkı sıkıya bu duyarlılığını, baskısını artırmalı diye düşünüyorum. Evet sevgili izleyiciler, bu akşam da gündem programının sonuna geldik. Haftaya çarşamba günü tekrar birlikte olacağız. Şimdi hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.